Bu dünyada hiç kimsenin imanı asla garanti altında değildir. Hiç kimsenin ama. Ebu Bekir radıyallahu anh bile korktu. İmanıma bir şey olur diye. Halbuki cennetle müjdelenmişti. Dolayısıyla hiçbir Müslüman bizim imanımız garanti, ailece garanti, benimki hele garanti zannedemez. Aklından şüphe edilir o Müslümanın. Aklından şüphe edilir maazallah. Dolayısıyla iman hep korunmak ister. Ama afet zamanlarında, bela zamanlarında iman biraz daha ince bir iple tutuyordur insana. Daha riski artar imanın. Neden? Çünkü Müslümanın işi gücü yerindeyken, sağlığı yerindeyken, ailesiyle huzuru varken, namazıydı, orucuydu, ahirete imanıydı, mesela kadere iman mesela. Bunları niye tartışsın ki Müslüman? Belasını aramaz. Ama başına bir bela geliyor, çocuğuna geliyor, ailesine geliyor, komşusu gidiyor. Cinnet geçirecek gibi olup maazallah kalkar kaderin aleyhinde konuşur. Neden? Hani insan çok bela görünce aklını kullanamıyor ya, iman açısından da bu tehlike böyledir. Dolayısıyla bir afet durumunda, afetin yaygınlaştığı durumda Müslüman cinnet geçirmemek için uğraşacağı gibi, ki bunu da temas edeceğiz, cinnet geçirmemek için, aklını korumak için uğraşacağı gibi, imanını korumak için de uğraşmak zorundadır. Şeytan afet zamanlarını iman açısından çok daha kendisi için fırsat ve değerli bir müşteri adayı olarak görebilir. Görüyor da nitekim. Haşa insanın 100 sene yaşasa söylemeyeceğini zannedeceğimiz sözü tam canı çıkacak bir bela gelmiş başına o zaman söylemeye cesaret edebilir. Bir nevi cinnet geçirmiş gibi olur. Bu üçüncü noktamız, yani afet zamanlarında imanı korumak bir tık daha yukarıdan önceliğimiz olmalıdır. Normal zamanlara göre değişimiz bir, evvela bizim kadere imanımızda ortaya çıkacak. Çünkü kader açısından iman çapımız ve ağırlığımızı ölçecektir Allahu Teala. Özellikle de bela ve musibetler zamanında ölçecektir. Benim mümin kardeşlerime tavsiyem, o hoca böyle dedi, filan yazar böyle dedi, imanın şu boyutu önemliydi, kaderin şu demekti. Asla bu tip tartışmalar afet zamanlarında dinlenmemelidir. Şeytan bir yerden bir virüs kaptırıp imanımızı kökten götürebilir. Bugüne kadar ben Allah dedim, amentü billah dedim, melek dedim, peygamber dedim, kader dedim, ahiret dedim, yok başka bir cümlem deyip bitirmek zorundayız. Allah'a tevekkülümüz afet zamanında çok daha fazla sarsılır. Üçüncü noktanın sorunlar. Halbuki Allah'tan başka kime gideceksin afet zamanında? Bir Allah'ın var zaten. Herkes başının çaresine bakmaya çalışıyor. Herkes kendi canını kurtarmaya çalışıyor. Bir tek Allah'tır ki el açan kulunu şimdi meşgulüm, ben kendi derdimdeyim demez. Bir tek Allah'tır bu. Bu sebeple mümin olarak Allah'a tevekkülümüzü kesinlikle çok büyük bir korunması gereken değer olarak görmek zorundayız. Tekrar ediyorum. Üçüncü kuralımız afet zamanında imanımız her zamankinden daha tehlikelidir. Halbuki ahirete daha yakın gitme ihtimalimiz var. Buna rağmen imanımız daha tehlikelidir. Şeytan da bugünleri bekliyor. Tevekkül de, Allah'a tevekkül de, yani Allah'a güvenmek, Allah'a dayanmak da böyle bir şeydir. Bu dönemlerde dua çok değerlidir. Eski yaptığımız dualar bugüne yarasın gibi bir mantık haşa konuşamayız. Bugünler, yani afet günü ne zamansa o günlerde Allah'a dua daha samimi, daha içten, daha yalvarır, mantıklı olmak zorundadır. Ve asla ve kata topluca böyle törenle, hoparlörle, anonsla, cici cümlelerle, böyle bir sürü edebiyatlı, şiirli cümlelerle dua değil kastımız. Elektrikleri söndürüp herkes uyuyor veya herkes kendi işiyle meşgul. Dua saatim olur, dertlerimi Rabbime anlatırım. Hiçbir şekilde duadan taviz veremeyiz. İmanımızın gereği. Çünkü emmen yucibul multarra izâ de'a. Sıkışmışa Allah'tan başka kim cevap verebilir, kim yardım edebilir diyor Kur'an. Dua tam bu zamanlar, yani afet zamanlarının duasıdır.